Bunlar bir yalan.
Sen yanında mıydın da biliyorsun?
Ha.
Ben çocukları çok severim Ece Hanım.
Sen yanında mıydın da biliyorsun? Buraya gelmeden herkes aramış ki bana orada destek olun diye.
Ben vallahi bunu tanımıyorum. Vallahi billahi
Ya tabii tabii.
Ben
tanımıyorum. Bunu
Arzu'yla
Ya kes ya.
tanımıyorum.
konuştum.
Buraya gelmeden önce komşu değil ki bana
Ne başkasıyla konuştum.
Bak bu kadar
Ben şu an televizyonda görünce
destek olun diye.
saygısızlık olmasın burada Seher.
insanlık namına arama gereği duydum. Sen zaten orada yaptığın saygısızlığı aynısını burada da yapıyordun.
Efendim?
Ve sürekli o kadına hakaret, sürekli eşine hakaret. Kastamonu'da gül gibi işin vardı, memurluğun vardı. Niye bırakıp geldin? Niye rezil kepaze ettin?
Niye bırakıp geldim?
Bu kadın sana Kastamonu'ya her şeyini yapmadı mı?
Okuldayken annesine eksik geliyordu, beni rahatsız ediyordu.
Evini köyünü yapmadı mı?
Oğlu her gün beni dövüyordu. Niye çalışayım ben?
Ablacığım rahatsız etmemiz.
Tamam, doğrudur.
Çocuğu bir gün Suriyelilere bıraktı.
Oğlu hasta dediğin gibi kullandığı maddeler var.
O Suriye'de senin oğlun buldu.
Ahmet, sen de kullanıyordun o maddeleri. Tamam, oğlu kullanıyor.
Ben de mi kullanıyordum o zaman kandan
Buna biz
Kastamonu'daki
çıksın.
işaret olduk.
işini bıraktı geldi de kal.
Sen nereden biliyorsun? Abla her şey yalan bunların ya.
Sen Kastamonu'daki işini niye bıraktı geldi size göre?
Ben adam tuttum parayla.
Niye bıraktı geldi Kastamonu'daki işini?
Onu da söylesene hadi.
Bilmiyoruz artık niye bıraktı geldi.
Biliyorsun ya madem her şeyi.
Kadın burada geçinemiyorlar.
Her şeyi biliyorsun ya söylesene de onu da.
Kastamonu'ya gitti. Kastamonu'da ev dayadılar, döşediler.
Hı hı.
Çocuklar orada.
O eşyaları da ben kendim
Kadın haftanın 3 günü
Seher bir dakika dur.
aldım. Siz mi aldınız benim eşyamı?
Kastamonu'da. Sürekli hani buradan kışlık
Ben kendi eşyamı da kendim aldım.
Seher dur.
yiyeceklerini götürüyor. Sürekli yiyeceklerini götürüyor. Sonra bir bakıyorsun işte geçinemiyorlar. Kavga dövüş buraya geliyor. Birinciyi yaptı tamam. Arzu abla bakıyor. İyi amenna. Ondan sonra bak ikinciyi yapma. Madem geçinemiyorsunuz işte Selahattin'in bu şekilde olduğunu biliyorsun. İkinciyi yapma. Bu sefer benim yapacağım çocuğa karışıyor oldu. Zaten şu an bile çocuklara Arzu bakıyor ki yani. Arzu bakıyor şu an. Bazen görüyorum sırtında taşıdığı oluyor, kucağında taşıdığı oluyor.
Hı, ne içinde baktığı da belli.
İkisi de küçük çocuk, güç yetiremediği oluyor. O kadın o çocuklara hala bakıyor ve hala hakaret ediyor. Burada da aynı şekilde.
Ben onun beğenmediği yerden işte diyorum ya ablacığım, fen edebiyat öğretmeni çıktı, biri de sağlıkta okuyor.
Aynı şekilde saygısızlık, aynı şekilde hakaret. Ha, Selahattin dövdü davasına gelince evet Selahattin bir iki kere dövmüş olabilir. Ama kendisi de aynı şekilde Selahattin'e şiddet uyguladı ve bu kapıya 50 defa polis geldi.
Bir kere mi dövmüş oldu? Sen kimsin ya? Benim neyi bir kere dövdüğünü nereden biliyorsun?
Selahattin iki kere dövmüş olabilir mi? Anlamadım.
Hadi ablacığım 5 kere dövdü ama hepsinde bu hak etti. Hepsinde hak
Ama
Abi yok, öyle bir
etti.
diyorum ya bak,
şey yok. Öyle bir şey yok.
Hak etti.
Selahattin dövmüş olabilir.
Çünkü
Ben ona
Öyle bir
bana
asla
dünya yok.
rahatsız,
dövmedi demiyorum.
Hayır.
Çünkü
Dövmenin, şiddetin hak
bana küfür etti.
aynı
Ablacığım bana
etmesi, mak etmesi
maddeyi
küfür
Bu da benim
yok.
etti.
ikisi de
Tamam
Orada bir anlaşalım.
kullanıyorlar.
o beni niye dövdü ablacığım?
sesinden tanıdım. Kız
Benim
Orada bir
kardeşi.
parmağımı niye ısırdı?
anlaşalım. Orada bir anlaşalım.
Parmağımı.
Orada bir anlaşalım. İnsanca konuşalım.
Tamam, o beni niye dövmeye kalktı?
Ya neyi dövmüyor? Sen 1 milyar para vermedin mi çocuklara bak diye?
Evet doğru aynen öyle doğru.
Niye bakmadın? Evde bomboş
Arzu'ya da saldırdı oldu
Yani
bomboş.
gelenin defalarca.
çocuklara bakmadı diye sen de kayınvalideni mi dövdün?
Aynı saygısızlığı yaptı.
Kendisi gel gel vur dedi bana. Gel gel vur dedi.
E sen dövmek zorunda mısın o gel gel vur dedi diye?
Ben yok hocam ben öyle bir şey demedim.
Ya yalan konuşma.
Kapıdan girdi bana saldırdı.
Hatta şöyle yaptı gel gel vur dedi.
Parmağımı zor kurtardım ağzında.
Hı.
Parmağım koptu gittiydi.
Oğlum bak oğlum.
Seher senin yaptığın hiç olacak şey değil ama ya.
Tamam abi ben hatamı savunmuyorum. Orada beni oğlu boğazlarken arkasından beni dövüyordu bu da. Bu da dövüyordu beni.
Peki sen seni boğazlayan bir oğlanla niye ikinci çocuğu yapıyorsun hakikaten? Herkes uyarıyor seni, Kaç kurtar kendini git diye uyarıyor seni. Niye ikinci çocuğu yapıyorsun?
Git diye kimse uyarmadı ki beni.
Ben her zaman söyledim, doğurma dedim sana.
Git diye kimse uyarmadı ki.
Komşu da söylüyor, uyarmış seni. Birinci çocuk hadi yaptınız bu şartlar altında iki çocuk.
Komşulardan hiçbiri beni ikinci çocuk yap diye uyarmadı. Ben orada kimseyle muhatap da olmuyordum.
Hayır, komşu Arzu'nun seni uyardığını söylüyor. Seher, ben de kulağım var dinliyorum. Arzu seni
Abla beni oradan uyaran kimse olmadı.
Evet.
O bir kere de komşu değil bunun kız kardeşi. Çünkü buraya gelmeden önce de demiştim ki kesin bana destek olun diye.
Benim kardeşim öyle şeyleri anlamaz. Vallahi değil, billahi değil. Kardeşim falan değil.
Ama Seher Hanım bir dakika bir dakika. Benim kafama takılan bir şey var. Şimdi hadi komşu bağlandı. İsimle itibar kat yapıyorsunuz. İşte bu Tuğba diyorsun, bu komşu diyorsun.
Ama Tuğba olduğuna eminim.
Doğrulayanlar bir dakika ama. Şimdi kendin de doğruluyorsun ama tevilli ikrarlarla. Yani anlattıklarını tam tersinden anlatarak anlatılanları doğruluyorsun. Şöyle ki ya diyorlar ki bundan ne işin vardı Selahattin gönderdi. Bundan ne işin vardı Selahattin gönderdi. Ama Selahattin'in aranda da büyük sorun var. Yani herkesi Selahattin gönderiyor. Kabul ediyorsun. Selahattin yüzünden Kastamonu'dan dönüyorsun. Selahattin'in gönderdikleriyle oturup kalkıyorsun. Fakat diyorsun ki bütün şiddetten de Selahattin sorumlu. Şimdi gerçekten mantıklı değil söylediklerin. Yani çok bencilce bir şey içine girmiş durumdasın ve dehşetli hakaretler de diyorsun ama.
Tamam o zaman hocam bana ne kredi çektiriyorlar o zaman?
sana
Oğlu bir çalışıp kredi çektirdiler bana.
Harcadın, harcadın. Güzelliğin için harcadın. Yok, yok botoks yapacağım, yok burnumu yaptıracağım, yok Pokemon kaşlarımı yaptıracağım.
Beni ben mi harcadım? Yalan konuşma. O krediyi ben siz gidip de kendi borcunuzu ödemediniz mi?
Senin
Karşılarım boya boya.
Pokemon kaşı mı yaptırdı?
kendisi dedi işte.
Pokemon karşı yaptırmaymış.
Kaşım yok.
Bir insan niye kendine Pokemon kaşı yaptırsın ki?
O öyle dedi.
Sizin paranızla mı yaptırdı bunları anlamadım.
Ha ya.
Yok kendisi kredi çekti, kendisi yaptı.
Ha, krediyi bunun için mi çekti?
Burnumu yaptırdım mı ben?
Ben yanında mıyım ne bileyim?
Burnumu yaptırdım mı? Yalan konuşma.
Ben ne bileyim?
Bunun kocası bana dedi ki bu. Sen çek dedi. Ben de motoru sattırım sana verdiririm dedi. Kendisi dedi. Çek dedi. Çektim. Kendi elimle de verdim nakit olarak Tosya'dan çektim hatta.
Satı Hanım diye birisi telefon, bak ismini vermek isteyen birisi nihayet. Satı Hanım kim olduğunu bilelim. Arzu Hanım'ın akrabasıymış o da.
Yok değil.
Değil mi?
Belki değildir diyorum, bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsunuz? Akrabanızı mı tanımıyorsunuz?
Sesini duymadım ya ablacığım, bilmiyorum.
Satı Hanım adını da söylüyor.
Tatlı.
Merhabalar Satı Hanım.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler. Ne oluyor burada bir anlatın siz.
Seher orada yalancının önde gideni. Ablamı orada çok halkalıyor. Seher çok yalan söylüyor. Seher'in ne yaptıklarını tek tek ben kendim de biliyorum. İyi yanları da var, kötü yanları da var. Ama Seher orada şu an çok yalan söylüyor çocukları almak için. Çocukları alıp yuvaya verecek.
Nereden biliyorsunuz?
Şu an.
Nereden biliyorsunuz aynen?
Kendisi söyledi.
Kendisi söyledi.
Ben sizin için bu kadın bakamıyor diye çocuklara yuvaya vermek istedim. Çünkü bunlar bana borç yaptılar Ece abla.
Sen peki çocukları
İyi de benim ablam
Bu oğlum o kadar çalıştı. Senin
sen
zaten o çocuklara bakıyor.
oğlun bir kere maaş getirdi mi eve?
Ben 1,5
Şöyle
Getirmedi.
senedir onlara
söyleyeyim,
Senin oğlun eve
senin
bir hafta
bakıyorum.
bakmadı.
bak senin
önce gelip
Bana
yalanın
çocuğunu ben çocuğumu çok
kredi
Seher ya bir dakika susun.
özledim deyip çocuğumu çok özledim.
Susun bir dakika. Senin bir dakika susar mısınız? Seher sen yalanın çıktıkça bağırıyorsun. Ben bunu fark ettim. Sen buraya niye geldin?
Ama ben çocuklarımı almak için.
Çocuklarını almak ve düzen kurmak için gelmedin mi?
Aynen evet.
E peki şimdi ağzınla söylüyorsun oradaki konuşurken yuvaya vereceğim diyorsun çocukları.
Abla bunlar benim çocuklarımı vermiyorlardı. Bir de bakamıyorlar. Evde durumu iyi değil.
Hayır bak ben ne olur ya bir şey söyleyeceğim.
Hayır bakıyorum, dört dörtlük bakıyorum.
Dört dört bakıyorum.
Karşınızdakini aptal yerine koymayın ya. Gözünüzü seveyim, en az sizin kadar kafasının çalışabileceğini hesaba katın. Diyorsun ki bu çocukları alacağım ve yuvaya vereceğim. Sen buraya gelirken çocuklarımı alacağım ve düzenimi kuracağım dedi.
Alacağım yuvaya vereceğim demedim abla. Ben sosyal hizmetleri aradım.
Şimdi söylüyorsun bu bakamadığı için yuvaya vereceğim dedim diyorsun.
Abla şöyle bir şey var. Bunlar benim çocuklarıma bakamıyordu. Bir de bunların borçlarını ben ödüyorum. Ben buna borçlarını öderken ilk çocuğa bakamazdım.
Ablacığım bu temizliğe gidip de ne borcu ödemiş? Temizliğe gidiyor. 3 gün çalışıyor, 5 gün evde. Hatta bir gün dedi camdayım düşeceğim dedi. Ben dedim ki Allah göstermesin dikkat et düşme dedim. Çocukları hem anası hem babasız bıraktın. Hatta bu da güldü bana. Niye bana böyle diyor.
Peki nasıl para kazanacak bu? Siz anladığım kadarıyla oğlunuz da sizde de hiçbir şekilde destek yok.
Yok ablacığım yok. Benim oğlumu yanına yaklaştırmıyor. Hiçbir şekilde yaklaştırmıyor.
Hı hı.
Çocukları da öyle.
Peki bu Seher para kazanmasa evde para yok mu yani?
Var. Benim eşim çalışıyor. Ben de zaten Allah razı olsun sosyalden yardım ettiler.
Yani siz Seher çalışmasa Seher'e ve çocuklarına bakabilecek durumda mısınız?
Bakarım ablacığım. Sosyal yardımlaşma var.
Ya al ben evin videosunu çektim ya.
Arayın orayı.
O yayınlansın, evin videosunu yayınlansın.
Bir de seni çektik lan. Biz de seni ablacığım.
Hop hop gözünüzü seveyim bak.
Al bak benim üzerime borç çektiriyorlar. Kredi çekiyorum ben kendi evime veriyorum. Oğlu kendi benim telefonumdan kart başvurusu yapıyor. Bu pandemiden nedeninden böyle para veriyorlarmış herhalde, yardım parası. Onu çekiyor. O 4 tane kart benim üzerime. Benim adıma. Benim hattımı kullanıyor.
Gidersin iptal ettirirsin kırarsın.
Benim üzerimdeki hattımı kullanıyor.
Bak iptal edersin kırarsın.
Onu faturaya geçiriyor. Kesme sesimi. Faturaya geçiriyor. Onu aşıyor. 1,5 milyar hat borcu.
Peki sen bunları biliyorsan niye müdahale etmiyorsun bunları? Yani niye mesela hakikaten açıp da
Ama ben içindeki para harcandıktan sonra ben ne yapabilirim ki artık?
Hayır ablacığım arasın
Benim üzerime.
sen hep içindeki para harcandıktan sonra mı haberin oluyor senin üzerine kartları?
bankayı.
Evet ben aradım, hatta bana da aradılar, icra gelecek dediler. Ama dedim o şey kart yapan eşim dedim. Ben de habersiz olduğu için tamam dedi, biz bunu kenara not alacağız ama icra edeceksiniz dedi.
Ben şunu anlamadım. Senden habersiz birisi senin üzerine olan bir kartla bir şey yapması bankalar bilgilendirmiyor mu zaten?
Abla benim telefonumdan yapıyor. Benim annemin kızı soy ismini de biliyor.
Hayır yalan.
Benim telefonum da Selahattin de.
Senin telefonun o zaman sürekli eşinin elinde mi?
Yalan bu şifreyi
Anlamadım.
Benim telefonumdan yapıyor.
veriyor git diyor ben şunu al bunu al diyor bez al bilmem ne yap diyor. Onlar zaten hemen telefonuna geliyor bunun. Telefona geldikten sonra ne var?
O benim iş yerimin kendi bankası.
Selahattin benim paramı harcadın.
Kendi bankamdan tabii geliyor.
E tamam şimdi demin hayır gelmedi haberim olmadı diyor. Senin üzerine kart yaptı.
Abla kendi bankam, diğer bankaları Selahattin benim telefonumdan yapıyor.
Allah
Benim telefonumdan başvuru
Hiçbir şey
Şimdi bakın
yapıyor.
Allah.
Seher Hanım, Seher Hanım.
bilmese iptal ettirir kırar hatları.
Şimdi sizin telefondan yapıyorsa, sizin adınıza başvuruyorsa sizin telefonunuza bilgi gelmeye devam edecek bankalardan.
Tamam benim telefonum, ben hattımı 4-4 kere numara değiştirdim.
Hadi bir kere yaptı ikinci de kır. Kullanma o hattı.
Niye sürekli numara değiştiriyorsun?
Zaten kapattırdım hatları. Kapalıdan ödüyorum ben onları. Kapalıdan ödüyorum.
Ondan sonra kredi çektirdi istediler benden. Kredi ödedim. Hatta dedim ki bak
Peki onların istediğini niye yapmak zorundasın? Sen bu insanlarla anlaşamıyorsun. Sana hamileyken şiddet uyguluyorlar. Senin canını yakıyorlar. Seni aşağılıyorlar. 6 aylık çocuğunu aldır diyebilecek kadar vahşileşebiliyorlar madem. Sen niye onların isteği üzerine gidip kredi çekiyorsun?
ya hayır diyemediğim için.
Tamam.
Hayır diyemiyorum abla.
Ece Hanım biz madem o kadar vahşi şeyiz.
Bana kendi ablam da çekme dedi.
Hayır diyemiyor musun?
Bana niye 1,5 senedir o çocuklara ben bakıyorum?
Sen pek hayır diyemeyen birine benzemiyorsun. Sen burada her türlü şeyi söyledin benim gözümün önünde Arzu'ya.
Ben 1,5 senedir onlara bakıyorum.
Ya abla benim ablam kendi ablam da çekme dedi ama çektim. Ama o dedi ki motoru sattırıp sana verdiririm dedi. Kendisi söyledi.
Ben o paradan falan haberim yok Ece Hanım.
Motoru sattırıp beni verdiririm dedi. Sen çek dedi. Verdim demedim mi?
Tamam benim o paradan haberim yok.
Nasıl yok ya?
Çünkü sen dedin ki kaşlarımı yaptıracağım, burnumu yaptıracağım.
Hatta çok çekmişsin demedim mi?
Burnumu beğenmiyorum, burnum şişman.
Tokanak burun mu?
He, burnum şişman dedi.
Kendisi diyor Tukan Akburnu diye bana.
Tokanak burun ne ya?
Kendi söylüyor.
Şişman burun.
<laughs> Hayatımda ilk defa bir şey...
Kendisi uydurduğu bir şey.
Tokanak burunla Pokemon kaş.
Kanka evet.
Kendi uydurdukları şeyler.
Bunun çünkü hatta benim oğlum buna kıyamadı.
Bunlar lazım. Tabii.
Hiç gitti bir aylığını verdi de buna şey aldı. Kaş boyası mı, kaş ilacı mı ne?
Kim bir aylığını mı verdi? Kaş boyasına bir aylığını.
Kaş ilacını.
Senin oğlun bir kere gelip evine maaş getirmiş insan değil. Neyine veriyor?
Tabii canım tabii. Alkış.
Neyine veriyor? Her akşam içiyor senin oğlun.
Alkış. Benim oğlum senin bez parana iyi geldi tamam mı?
Her akşam içiyor.
Her hafta, her gün 50 milyonluk mama.
Her akşam içiyor senin oğlun.
Her gün 50
Hı.
50
milyonluk mama.
Onlara...
milyonluk mama nedir ya?
Şey bebeğine mama. Çünkü bu bebeği emzirmedi. Her gün mama aldı benim oğlum.
Niye? Çünkü benim kızım 3 aya kadar...
Emzirirken 2 aylıkken çekti aldı dedi göğsümden.
Yok ablacığım yalan. Bu hiçbir şekilde çocuk emzirmedi.
Yemin etsene ya abla, niye yalan söylüyorsun sen ya?
Ha.